Evet, herkese yeni günden merhaba. Kanalıma, mutfağıma tekrar hoş geldiniz. Bugün birlikte pezik mıhlaması yapacağız ve birazdan malzemeleri size gösterip ve sayacağım. Bakalım. Evet, malzemelerimiz daha önceden haşlamış olduğum peziklerim. Bir miktar peziğim vardı. Kaynamış suya kaynadığı esnada doğrayıp biraz haşladım. 2 dakika 3 dakika kadar biraz eridiğinde aldım, süzdüm ve sıktım fazla suyunu. 1,5 çorba kaşığı tereyağım var. 2 adet soğanım var. Üzerine yine kıracağım 4 adet yumurtam var. Ve biraz pul biber kullanacağım. Şöyle tenceremi yine hazırladım. Bir miktar içinde sıvı yağ da var. Sıvı yağ ile birlikte yapacağız. Şöyle yağımızı ısınmaya alabilirim şu anda. Yağ erirken, ısınırken ve erirken ben de soğanlarımı yine ince ince kıyacağım. Şöyle içine düşmesin tabii. İnce ince kıyıyorum. İçinde kaba kaba, çirkin çirkin görünmesini istemiyorum. Yani siz de benim gibi soğanı çok sevmiyorsanız ince ince kıymalısınız bence. Görüntüsünden de hoşlanmıyorum. Ağzıma gelmesinden de hoşlanmıyorum. Şöyle biraz kısalım. O arada soğanlarımı yine gördüğünüz gibi bayağı incelttim ama üzerinden tekrar geçeceğim. Siz de benim gibi huyluysanız yemek konusunda kendi zevkinize göre yapmalısınız mutlaka. Eleştirilere rağmen. Ve diğer soğanımı da yine şimdi bana göre yeterince ince. Biraz da pişerken kaybolacaklar. Evet, o arada yine yağımı da kontrol edeyim. Şöyle. Biraz fazla sıçrıyor tereyağı ama yapacak bir şey yok. Bu çekimlerden sonra bu mutfağı ben mecburen tek başıma toplamak zorundayım. Benim için en zor yanı bu herhalde, değil mi Sude? Sence?
Evet.
En sevmediğim şey değil mi benim? Yağ sıçramış olması.
Hı hı.
Bakalım. Ah, tamam. Kaşığı da düşürdük.
Evet, kaşığı değiştirdik tabii mecburen. Şöyle soğanlarım iyice ölene kadar ve pembeleşene kadar kavurmaya devam edeceğim. Soteleyeceğim. Ya da bizim buranın deyimiyle kavuracağım. Eğer yemek yapmayı seviyorsanız siz de bir şeylerden ekstra bir tarif üretebilirsiniz. Genelde ben kendi kendime uydurduğum şeyleri size sunuyorum ama ölçü veriyorum. Mutlaka deneyin. Sonuç kötü olmayacaktır. Beğeneceksiniz ve lezzetli olacağına çok eminim. Evet, bir miktar kavrulsun şöyle. Biz o arada bekleyeceğiz tabii. Evet, soğanlarımız hafif pembeleşmeye başladı. Bir miktar dediğim gibi pul biberimi ekleyeceğim. Siz de benim gibi acı seviyorsanız bol kullanabilirsiniz şöyle. Biraz daha rengini ve tadını bırakana kadar şöyle bir çevireceğim. Peziklerimi haşlarken suyuna mutlaka tuz koydum. Bolca tuz koydum. Şimdi bu şekilde pişirirken çok az bir tuz atacağım. Bu hali bile hoş görünüyor. Şöyle parça parça sıktığım peziklerimi içine bırakıyorum. Bu tür yeşilliklerde bu şekilde mıhlama tarzında yemekleri daha çok seviyoruz. Sulu yemeklerden çok. Ara sıcak olarak kullanıyorum. Ana yemek değil. Ara sıcak olarak kullanıyorum genelde. Şimdi biraz da tuz ekleyeceğim. Yine sotelerken şöyle içinde eriyecek. Gördüğünüz gibi yeşillik olduğu için her haliyle güzel gözüküyor zaten. Şöyle tuzla ve baharatla, soğanla iyice karışana kadar hafif hafif ezmeden ince ince karıştırıyorum.
Tuzu her yerine dağılsın diye çevirmem gerekiyor bu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet şık bir görüntüsü var ve tadı da çok güzel. Tabii yeşillik yemeyi sevenler için söylüyorum. Sevmeyenler için çok bir şey ifade etmese de biz yeşilliğe daha ağırlıklıyız sanırım ailece. Şöyle biraz hafif 2 dakika kadar şöyle bekleyeceğiz. Tam ısısını sağladığımızda yumurtalarını da ekleyeceğim. Evet, şu an artık tamamen pişti. Yumurtalarımı ekleyeceğim o arada tek tek. Yine yumurtalar pişene kadar da hatta şöyle biraz yuva yapalım. Sağa sola kaçmasın. Ben 4 adet yumurta kullanacağım. 4 kişilik yapıyorum. Siz de malzemenizi ona göre çoğaltıp azaltabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şöyle son yumurtamızı da şuraya bırakalım. Evet, yumurtalar pişene kadar yine kısık ateşte şöyle demlenerek, çekerek pişsin. Birazdan son halini birlikte bakacağız. Evet, pezik mıhlamamız pişti. Gördüğünüz gibi yumurtalarımız pişene kadar beklettik. Yumurtalar piştiğinde kısık ateşte pişiriyoruz. Demlenerek pişiyor. En son yumurtalar piştiğinde altını kapatıyoruz. Biraz dinlenmeye bırakıyoruz servise kadar. Evet, pezik mıhlamamızı servis tabağına aldım. Son rutuş olarak da üzerine pul biberle birlikte biraz tereyağı eritip şöyle gezdiriyoruz. Tabii bu isteğe bağlı. Eğer siz de istiyorsanız yapabilirsiniz. İstemiyorsanız zaten içerisinde tereyağı ve pul biber var diyorsanız yapmayabilirsiniz. Ama misafirleriniz için servis edecekseniz böyle bir servisi tercih etmelisiniz bence.
Evet. Herkese afiyet olsun. Evet, pezik mıhlamamız sonlandı. Üzerine tereyağı ve pul biber de gezdirdim. Servis tabağında son halini aldı artık. Birazdan biz ara sıcak olarak tüketeceğiz. Siz de mutlaka evinizde deneyin. Lezzetli bir tarif. Eğer denerseniz pişman olmayacaksınız. Abone olmayı, likelamayı unutmayın. Hoşça kalın.